Keyif Okulu seni bekliyor. Haydi koş geç kalma, herkes toplanıyor. Sen de alkışla 1, 2, 3, bilgi en büyük güç.
Keyif Okulu. Merhaba arkadaşlar. Keyif Okulu'na hoş geldiniz. Bakalım bugün ne öğreneceğiz? Bu nedir acaba? Diş fırçası. Ya bu nedir? Diş macunu. <laughs> Peki ya bu? <gasps> Bu Ali. <laughs> Anladım. Ben bugün dişçi olacağım. Hadi öyleyse gidelim.
Keyif Okulu.
İşte muayenehaneye geldim. Ali'yi muayene etmeden önce önlüğümü giyip eldivenlerimi takmalıyım.
Ha, merhaba Ayşe. Bugün duydum ki dişçi olmuşsun. Hadi muayene et beni.
Tabii ki edeceğim ama seni önce yüksek bir yere almalıyım.
Ah, şöyle iyi oldu böyle.
<laughs> Malzemeleri alalım. Bakalım senin problemin neymiş? Aç bakalım ağzını. Hı hı. Hmm. Ah. Ah. Burada bir dişi eksik. Ali, çoğu dişini kaybetmişsin. Yoksa sen dişlerini düzenli olarak fırçalamıyor musun?
<laughs> Ben hiç dişlerimi fırçalamam ki.
Ama dişlerini fırçalamazsan yakında hepsini kaybedersin. Şimdi ben senin için bir diş yapacağım. Bir bakalım. Hı? İşte diş kalıbı. Ön dişler için küçük kalıp, arka azı dişleri için büyük kalıp. Bize beyaz oyun hamuru lazım çünkü dişler beyaz olur. Hı?
Dişler hazır. Hazır mısın? Takıyorum. Alt dişlerin tamam. Şimdi üst dişlerini yapalım.
Ayşe, benim üst dişleri rengarenk yapsak ya.
Rengarenk mi? Emin misin?
<laughs> Neden olmasın? Beğenmezsek bir daha yaparsın.
<laughs> Tamam.
<laughs>
İşte rengarenk hamurlar. Mor, yeşil, mavi, turuncu, pembe ve sarı. Hangi renk istersin seç bakalım.
Hepsinden, hepsinden yap bana.
Dişlerimiz hazır. Gel bakalım. Söyle bakalım, dişlerini beğendin mi?
<laughs> Ayşe çok teşekkür ederim. Dişlerim harika oldu.
Harika. Öyleyse sana nasıl diş fırçalanır onu öğretmeliyim ki dişlerini düzenli olarak fırçalamalısın bundan sonra. Macun için renk seç bakalım.
<laughs> Bir bakalım. Oo. Ha. Şu iki renkten olsun benim diş macunum.
Pembe ve sarı. Dişler günde 2 defa ikişer dakika fırçalanmalıdır. Üst dişlerimizi yukarıdan aşağıya doğru.
Alt dişleri aşağıdan yukarıya doğru fırçalıyoruz.
Ha, anladım Ayşe. Bundan sonra dişlerimi hep fırçalayacağım.
Anladığına sevindim. Arkadaşlar, siz de dişlerinizi fırçalamayı ihmal etmeyin. Bugün Keyif Okulu'nda neler öğrendiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.